Ha, bir köpek sesi geliyor. Ay sen ne kadar tatlısın böyle. Ha, canın mı acıyor senin? Seni veterinere götüreyim. Barbie, köpeğin tüyleri gayet güzel oldu. Gel bakalım. Evet Barbie hazır. Teşekkürler veteriner hanım. Tüylü, hadi gel gidelim. Veteriner hanım, ben bir köpek buldum ve size getirdim. Sanki canı yanıyor. Bir bakalım Maşa. Ay, evet, ön sol ayağında bir problem var galiba Maşa. Buraya bir tahta parçası batmış. Canı ondan yanıyor. Merak etme, onu çıkartacağım. Önce oksijenli su kullanacağım. Korkma, geçecek. Evet Maşa, az kaldı. Şimdi yavaşça çıkartacağız. İşte burada. Biraz daha süreyim. Şöyle. Şimdi yara bandıyla kapatacağım. İşte geçti tatlı köpek.
Zamanla ayağına daha rahat basacak. Ben onu çok sevdim. Sahiplenebilir miyim? Evet. Ama hayvan bakmak büyük bir sorumluluktur. Neler yapacağını biliyor musun? Onu temizleyeceğim, karnını doyuracağım ve gezdireceğim. Eminim senin ilginden çok mutlu olacaktır Maşa. Siz de bir hayvan besliyor musunuz? Yorumlara yazın. Hoşça kalın.